Selamun aleyküm arkadaşlar. Fatih Davulcu YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Samanlarımızı boşalttık. Pazardan balık almıştık. Anam şimdi bize balıklarımızı kızartacak. Salih de burada yanımızda. Salih el salla oğlum. Takipçilerimize el salla.
<laughs> Ya.
Onlar seni çok seviyorlar. Salih'e çok selam söyle diyor bana hep. Yorumlarda olsun. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bizlere destek olmak için birçok takipçimiz yorum üstüne yorum yazıyor. Yani çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Biz de sizlerin verdiği pozitif enerjiyle videolarımıza inşallah devam edeceğiz.
Hepsini kattım. Çok kattım. Çok kattım.
Ne oldu Salih?
Yok Salih.
Salih bir şey diyelim mi?
Nişastayı çok kattım.
Evet, videomuza hemen başlıyoruz.
Nişasta. Nişasta mıydı? Neydi?
Mısır unu oğlum.
Salih nişasta değil oğlum o. Mısır ununu Salih nişasta mı diye arkadaşlar.
Biz eskiden bundan helva yapardık Salih.
Gelirken Salih balık alalım dedi arkadaşlar. Pazarda izlemişsinizdir videomda. Hamsi balığı aldık. Samsun'dan gelmiş hamsiler.
Tavamız kızsın. Şimdi bunu dizeceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Anama da kolay gelsin diyoruz.
Sağ ol Fatih.
Videomuza devam ediyoruz. Genelde arkadaşlar Karadeniz'den, Sinop'tan, Samsun'dan,
Şimdi şunu ocağımı kısayım.
İnebolu'dan bu şekilde
Yağ kızdı şimdi.
hamsi balıklarımız geliyor.
Sıra sıra dizeceğim.
Ben 2011 yılında Sinop'ta 3 yıl kaldım arkadaşlar. Orada 150 tane prefabrik betondan sanayi dükkanı yapıldı. Orada ölçüm işinde çalıştım. Böyle akşam işten çıkınca sahile inerdik. Hemen balıklar hazır, taze taze. Orada teknelerde yani
Sinop çok güzel. Ben de severdim orayı.
tabi taze taze başka oluyor yani. Palamut olsun, hamsi olsun orada.
Ne diyorsun Salih?
Ne yapıyorsun Salih?
Üflüyor.
Salih burada arkadaşlar. Yanımızda.
Tavamız yeni daha deniyoruz.
Tavamız öyle tam bir balık tavası değil de küçük bir kapağı da var burada.
Bize göre yeter oğlum.
Ha, kapağı da var arkadaşlar. Pazardan gelirken aldık.
Bize göre yeterli.
Evet. Balıklarımız anam diziye.
Fazla da ileride gözümüz yok. Yeter.
Akşam olunca arkadaşlar Sinop'ta çarşı indiğimizde de orada böyle balık yerleri vardı. Otel gibi 2-3 katlı balık restoran.
Hepsini He?
Hı hı.
Hamsi buğulama, hamsi tava bu şekilde
Burada böyle yapıp.
He?
Hı hı.
yerdik o zamanları.
Ocak yanıyor ya.
Ben sana dur Fatih, ben de gelirim yanına dedim. Sinop'tan gelme dedim.
Ne yapacaksın? İş bitti. Türkiye'nin başka bir iline gittiler arkadaşlarımız. Ben de o zaman gurbete çıkmadım tekrar. O zaman tabii tekstil hayatına devam ettik.
Bir ev tutalım dedim, ben de gelirim. Türkiye'mizin her illeri güzel.
Tabii canım.
Her bir ilinin kendine göre güzelliği var.
Bir de arkadaşlar hemen öyle sahil yakın ki Sinop'ta.
Var.
Hemen evden indiğinizde denizin kenarı. Emekliler için çok güzel bir yer. Kafa dinlemek için. Tertemiz.
Türkiye'mizin her yeri güzel.
Yani hamsinin öyle bir şeyi var bizde. Anısı var.
Şey buzlu geliyordu. Kasayla bize yolluyordun ya.
Arkadaşlar Sinop'tan oradan kasayla alıyordum böyle. O balık kasası dediğim şeyler var işte, neydi onun adı ya? Plastik gibi şöyle.
Bu misir unu güzel oluyor böyle.
Ha, buzlu şeyle otobüse veriyordum. Buradan anamgil alıyorlardı. Taze taze.
Babam da çok severdi balığı.
Rahmetli babam da çok severdi.
Hiç bıkmazdı. Ne olsa.
Yani
Sabah da yerdi, akşam da yerdi. Hiç. İnsan bir şeyden bıkar yani. Yok.
evet.
Yağını kızdırdım da öyle bunları diziyorum şimdi. Bir kere tavayı kızdırdım.
Salih ile samanı boşalttık. Pazara da gittik.
Yani
Salih pazara gittiği zaman hayatta köpekler de boş gelmez. Kayış almış, zincir almış çınara. Onlara bakar arkadaşlar. Takipçilerimiz soruyor ne?
He.
Salih bu kez hayret tavuk pazarını gezmedi mi Fatih Bey?
gari gitmiyor.
Saman sırası vardı arkadaşlar. Bekliyorduk.
Zaman bulamamıştı. Gezerdi de.
Gari gitmiyor.
Ha, zaman yoktu yani. Ama bize gayrı gitmiyoruz diye.
Gari gitmiyor.
Biraz alınca böyle.
Neden? Gideriz Salih.
Yok gari gitmem. Gitmeyiz.
Havada baksana yaz gibi maşallah. Çok güzel.
Normalde o gün işte yani soğuk yoktu.
Hı.
İyi mi? Yeter.
Tamam mı?
Saniye.
İyi mi diye. Öteyeni koymuyor galiba, bırak.
Evet, balıklarımız bu halde gördüğünüz gibi.
Öteyeni koymuyor.
Heh.
Onu koymuyor galiba.
Tamam Salih.
Karadeniz'in hamsisi.
Yok yok galiba koymuyor. Koymuyor, koymuyor. Tamam galiba.
Tamam Salih.
Tabii biz fazla bilemeyiz de Karadeniz tarafı
Balıklarımı dizdim.
Yaktı altını.
Ordu, Trabzon,
Yanıyor oğlum.
Kısmışın altını.
Giresun, Rize hamsi deyince takipçilerimiz de var.
Yok yok, bir kere kızdı.
Birçok Karadeniz bölgesinden hamsiyi çok severler.
Tabii. Onlar her çeşidini yaparlar.
Hamsinin birçok çeşidini yapıyorlar. Biz sadece tavada veya mangalda yapıyoruz arkadaşlar bu şekilde.
Biz de buğulamasını da yapardık oğlum.
Ha, buğulama tabii fırında buğulama da güzel oluyor. Limonlu, maydanozlu böyle altına anam patates döşerdi.
Tabii. Bir sıra patates düşersin, bir sıra üstüne balık.
Öyle de çok güzel. Bugün işte hem dedik
Üstüne balık, ondan sonra üstüne soğanlarını dizersin, limonlarını, maydanozlarını. Babanla çok güzel yapardık öyle.
evet.
Yapmadık uzun zamandır.
Anamı da fazla da dedim yormayalım hani buğulama falan yapmak için.
Şimdi bu da baksana, buna da buna göre bunu çevireyken bunu.
Burada kapağı var arkadaşlar tavanın.
Kapat galiba.
Salih tavayı kapat gari. Salih olmaz ki şimdi zamanı gelmeyince.
Salih.
Salih'in çay vazgeçilmezi.
Vermiyorum.
Çay da içecek mi?
Vermiyorsun ya. Ya içmiyorum, bırak. Ya çay içmiyorum galiba. Boş ver çay. Bırak. Çay içtim ben çay.
Okulda veriyorlar çay.
Çay içtim, çay içtim. Burada içtim ya çay.
Arkadaşlar kusura bakmayın balık kızar diye dersiniz. Yani
Yapmadık ki biz, hiç yapmadık.
Kalk.
video atmadığım zaman da takipçilerimiz merak ediyorlar. Fatih video gelmedi. Sabırsızlıkla yeni videomu bekliyoruz diye. Bu şekilde günlük samandan sonra balık videomuza başladık işte. Kapağını da koyduk üstüne arkadaşlar. Buğulama gibi kızarıyor şimdi tavukla. Şey, anam tavukla diyorum.
Buğulama
Ne bu?
Karıştırdım.
yapmıyoruz ki.
Yani.
Ben onu nasıl oluyor diye koydum. Balık buğulama yapmıyoruz Fatih. Kızartıyoruz.
Yo şey diyorum, kapağı diyorum ana aynı buğulama gibi şey yapıyor.
Ha o çevirmeye, çevireyken lazım.
Yani. Arkadaşlar benim çocukluğumda köylere bile gelirlerdi.
Balıkçı geldi.
Balıkçı gelirdi. İnan satar yani. Şimdi o şekilde balıkçılar falan kesildi.
Sen şey etmeden.
Salih bak bir kere kızarmış mı balıklar?
Nasıl gülüyorsun? Aa kirtlek Salih.
Öyle oyun.
Sen yeni maydanoz aldın da.
Nereye koyduk ana maydanozu? Balığın yanına gelirken maydanoz aldık arkadaşlar. Maydanozsuz, soğansız balık olmaz.
İşte.
Arkadaşlar hamsilerimiz kızardı şu anda.
Çok güzel de kızardılar. Tava da güzelmiş Fatih.
Yani hayırlı olsun.
Sen diyorsun beğenmiyorsun ama.
Yok beğenmiyorsun değil hani. Yani hani şimdi sorarlar takipçilerimiz ne diye, ben de normal pazardan aldım geldim öyle yani.
Ben ufak bir şey de olsa mutlu olurum oğlum ben. Ufak bir şeyden mutlu olurum ben. Demir kaşık sürme.
Ha Salih. Salih bari. Evet arkadaşlar soframız hazır. Salih artık yiyebilirsin.
Bilmiyorum ki.
Ne?
<laughs> Bilmiyorum.
Yiyin senin kulaklarınla.
Bu ne ya?
O pul biber Salih.
Atayım bundan.
Atma oğlum.
Atayım boş ver. Gerek. Oraya niye? Nereye niye?
Maydanoz yine ha Salih.
Salih. Hangisinden canı ondan çekerse ondan. Canın nerede isterse öyle.
Evet soframız bu şekilde hazır arkadaşlar.
İsterse sadesi olsun.
Sadeye gerek yok.
He?
Gerek yok sadece. Sadeye gerek yok.
Neden yok Salih?
Arkadaşlar bu arada Yumurcak dede gitti. İnşallah ileride yine gelecek.
Ya. Ben alıştım oldu.
Bilmiyorum tamam.
Bana çok zor geldi.
Yani dedem rahmetli anneannemle uzun yıllardır Kastamonu'da kalıyordu işte. Böyle ara sıra gelir gider. Teyzemgilde de kalıyor. Kendinize o şekilde idare edip gidiyoruz.
Dün sabah uğurladık.
Yine geldiğinde inşallah videolarımıza Yumurcak dedemle yine devam ederiz.
Artık yazın mı?
Yani bilmiyorum abi.
Biz yer sofrasını seviyoruz öyle.
Ana gel.
Dur su bardakları götüreyim de.
Ezan okunacak bir şey değil, ezan okunacak.
Su götüreyim de iki bardak hemen geleyim.
Ray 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 ray.
Ben çekeceğim değil mi? Şimdi ben alayım belki de.
Ne yapmış sana?
Öteki ocaktaydı. Dur sen.
Al Salih.
Hadi afiyet olsun size.
Arkadaşlar. Video biraz da. Eline sağlık ana.
Afiyet olsun. Biz eskiden ne balık yapardık Fatih.
Oo.
Balık gelince hüsü hüsü serme ekmeği yapardık. Halanla ikimiz. Ekmeği bitince sacı koyduk ocağa. 5 kilo 10 kilo balık geldi kasayla.
Bugün beni gitme biraz. Beni üzersin.
Gayrı sacın üstüne dizerdik öylece. Kalabalık ya yetişmeyince.
Hadi. Yiyorum ye. Kaldı.
İyi.
Hamsinin arkadaşlar mangal da çok güzel oldu.
Çok. Sacın üstünden bir aldık mı tam bir tepsi balık çıkardı.
Bazıları hamsiyi tam kızarmış sever. Bazıları böyle hani yarım pişmiş gibi o şekilde severler. Aldığımız zaman artık bayağı bir yeter hayvanlar arkadaşlar. Çorum'dan da takipçilerimiz yazmış. Çok selam göndermişler. Köyde olunca saman olsun, silaj olsun hepsi olacak.
Her şey lazım.
Evet ana. Hadi sen.
Hazırlıksız biz başladık ya hayvanlara.
Ha, tamam.
Tabii canım.
Onun için neydi?
Ha.
Tek gibi varsa.
Ha?
Çay içeceğim.
Çay demledim oğlum.
Şuraya da koyayım çaylarını.
Anne. Gel karnını sen de doyur gel.
Hadi.
Tamam ben yerim, siz yiyin. Hani bana bir versin, komşuya bin versin.
Al.
Paranla olsun da nerede olursa olsun.
Hadi çabuk ol.
Hı hı.
Hı? Şu alacak bardak.
Gitsene.
Ben yemem diyor.
Hani bu cıkka da şey gidi ana ya.
Ver ver.
Ye ye.
Şey ver dedi.
O şimdi birden sonra okula gidecek. Salih. Şimdi okulda da o yine yer.
Neyse. Sen de karnını doyur ana.
Sen ye, sen de hayvanları salarız.
Ha.
Aha.
Şey et. Sen de karnını doyur gel.
Allah.
Kamerayı ver de bana.
Tamam ben yerim.
Çabuk.
Soğumadan sen de ye.
Yerim ben yerim oğlum.
Şöyle şöyle.
Yerim.
Arkadaşlar az da olsa anam da beni çekti video işte. Yine
Şey versene. Çay kaşığı.
videolarımıza bu şekilde inşallah devam edeceğiz.
Hey.
Zaman buldukça.
Ne yapabilirsek elimizden gelen.
Evet, ezan okunuyor.
Çay kaşığı götürün.
Ne arıyorsun Salih?
Çay kaşığı götüreceğim.
İçip hemen uçacak.
Çayı çok sever.
Ben onu haftada bir gün gönderiyorum. Çünkü o okulun sayesinde kendini toparladı.
Kendini geliştirdi.
O okul olmazsa nerede? İki yazıyı bir yere toplayamadı. Kaç sene okula gitti. Sağ olsun öğretmenlerime. Onların sayesinde ben bunu sıraya biraz biraz kattım.
Dur bir şey diye. <laughs> Geliyor. Çay kaşığı mı? Ne diyorsun lan? Şeyde mi içiyorsun? Duble bardağı. Fincanda mı?
Ha.
Salih'in yetiştiren öğretmeni Adapazarı'nda.
Bir oldu ya.
Selam olsun ona da.
Öyle mi?
Arıyorum. Konuşuyoruz. İlk 5 sene ona gitti.
Ya gitmiyor.
Taşköprü'de.
Gitmiyorum gari.
2 gün oluyor.
Ha, buraya da çek. Buraya da gel.
İstanbul'dan Zeki abi aradı. Çok seviyorum Salih dedi. Salih dedi öyle böyle sevmiyorum Fatih dedi. İnşallah dedi şu hastalıkla geçsin. İleride dedi ziyaret edeceğim dedi.
Kısmet oğlum.
Biz de sizlere canı gönülden teşekkür ederiz arkadaşlar.
Nasip olunca geliniyor yavrum.
Kocaeli'den İnce ablam var. Yeğenini kaybetti. Allah rahmet eylesin. Başları sağ olsun diyorum. Trafik kazası bir şey geçirmişti.
Bu öz mü oldu?
Ha, bayağı bir tedavi gördü. Hastanede yattı. Geçen baktım WhatsApp durumunda. Başımız sağ olsun diye yazmış. Allah rahmet eylesin. Başları sağ olsun arkadaşlar.
Ben kolonya
Başı sağ olsun.
Evet.
Allah sabır versin. Bütün ölenlerimizin de hepsinin başı sağ olsun.
Çünkü tabii ki birçoğumuz yani.
Günlerce her gün insanlar gidiyor. Hepsinin başları sağ olsun.
Hadi gari edelim mi?
Evet.
Geride kalanlara ömür versin.
Ne oldu ağam?
Sabır versin.
Saat 1 oldu ya. Gari gideceğim ben.
Onu arar Salih gelirken.
Daha pantol giyeceğim ben ya.
Tamam.
Pantolları giyeceğim. Of.
Hastalık şaşırır, ölüm yıkar.
Tamam.
Allah herkese sabır versin.
Hey.
Amin.
Ne? Şşt. Tamam mı?
Hele. Anne sana kanun gel.
Yıkılmayacaksın, ayakta duracaksın. Bir şekilde.
İnşallah.
Hadi. Ben gideceğim, pantol giyeceğim.
Bir şekilde duracaksın.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Tamam.
Herkese kucak dolusu selam olsun. Yurt dışındakilere, yurt içindekilere hepsine ayrı ayrı. Allah'ın selamı onların olsun. Allah'ım onları hastalıklardan korusun.
Amin.
İnan her zaman her yerde benim akrabalarım var diye konuşuyorum. Yani dilim içimden gelerek. Hepsini ellerinden öpüyorum. Hayırlı günler dilerim hepsine.
Bas ana kırmızı yavrum.